Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bugün Creator oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 abone özel arkadaşlar. Çok iyi yaptınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum bu arada. Çok iyi bir şey yaptınız yani. 15 abone, 20 abone kadar gelince 20 abone de Roblox videosu çekeceğim arkadaşlar. Sayınızı bileceğiz artık. Ve öldü. Komik montaj da olabilir arkadaşlar bu arada bu. Çünkü bazen komik
I shine so bright you might go blind, blind, blind. When I walk through, they close their blinds. I'm gonna show off, I know it's time. I am my price, don't it look nice?
It look nice, don't it?
I bet we could roll out. When I show up, I show out. Didn't know then, but I know now. Best kept secret, but you know now. Take a look what I started. Knew it right when I found it. Eyes on me 'cause I got it. I got it. Do what I want, it's my party. I just answer my calling. They all look 'cause I got it. I got it. I got it, got it, yeah. I got it, got it, yeah. I got it, got it. I got it. I got it, got it, yeah. I got it, got it, yeah. I